You. California dreaming about you.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba hepinize, iyi oyunlar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle Korsan Adası'na gidip Korsan Adası'nda metin keseceğiz. Deneyeceğiz doğru dürüst, keseceğimize inanmıyorum ben gerçi şahsen. Şimdi arkadaşlar Korsan Adası'na neylerle gidiyorum onu göstereyim. 250 level pet, artı 13 pala, artı 11 kask, catalık titan kalkan, 100 orta küpe, korsanlık kolye, bilezik, catalık, edit. Bir de korsanlık ayakkabı. Zırhımızda 4x VS'lik. Arkadaşlar bunlarla gidiyoruz. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. İnşallah kesebiliriz. Arkadaşlar bu mavi 2 veya sarı 2, kırmızı 2 her köyde var bu. Buradan gelip Korsan Adası 2'ye ışınlanıyorsunuz. Bunun için sizden 5 tane bar, 50 tane su istiyor. Ya pek bir şey istemiyor ama işte kesebilecek misiniz? O sıkıntı. Şimdi beyler böyle bir yere geliyorsunuz. Buradan iniyorsunuz. Böyle şuradan. İnşallah kesebiliriz. Ben kesemeyiz diye umuyorum ama inşallah keseriz. İnşallah. Şimdi beyler buraya geliyorsunuz. Bunun için zihinsel olmanız lazım. Bunu atın üstünde kesemezsiniz. Ya ben öyle keseceğim. Öyle biliyorum. Deneyeceğiz, elimizden geleni yapacağız. Şimdi başka giyecek bir şey var mı? Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler şu lavuklar fena, çok fena vuruyor. Bunları kestikten sonra kesmeye çalışın Metin'i. Çünkü bunlar efsane şekilde vuruyor. Metin'in canı dolmuyor diye biliyorum. Beyler valla elimden geleni deniyorum. Beyler dedim bu yavşakları kesin. Ondan sonra geçin. Yoksa görüyorsunuz nasıl vurduklarını müptezelleri. Çok fena vuruyorlar. Harbi. Artı 20 olursa daha kolay olur sizin için. Böyle de kesebilir misiniz? Yani ben bilmiyordum şahsen böyle kesebileceğimi. Ne bileyim böyle hiç tahmin etmemiştim. Çünkü bir kere geldim o zaman pet yoktu diye hatırlıyorum. Böyle kolye yoktu, catalık, ayakkabı yoktu. Kesememiştim.
Beyler görüyorsunuz ipnelerin nasıl vurduğunu. Harbi anamızı ağlattılar. Öleceğiz lan. Lan yapma be. Beyler sıkıntı yok, yeniden doğacağız. Bunları keselim. Ben bu Metin'i keseceğim abi, ben kafaya koydum. Beyler itemlerinizin böyle olması şart ama diyeyim yani. Yoksa kesemiyorsunuz. Çok fena vuruyorlar gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bakın, zihinsel gelin buraya, tekrar diyorum. Bedensel burada hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey ama beyler, o derece diyorum. Zaten Metin'in canı dolmuyor, sıkıntı yapmayın. Bunları kesin yani. Beyler uğraştırsa da yani ne bileyim. Sonu güzel oluyor yani uğraştırsa da. Ama ben şunu sevmedim. Bunlar çok fena vuruyor ya. O benim hiç hoşuma gitmiyor işte. Buna bir saltanat Metin 2 yöneticilerin el atması şart. Bence öyle düşünüyorum. Yani itemleri güzel olan keser. Kolay. Yani artı 20 olan da bazen ölüyor. Çok zor çünkü bakın gördüğünüz gibi. Şunlar vurmasa tamam, gerisi kolay. Cephedeki gibi olsalar o anasını ağlatırlar. Beyler ama yani bu Metin'i kesmek emeğinize değiyor, emin olun bakın. Emeğinize harbi değiyor. Beyler petin 250 level olması şart. %100 yani. Pet 250 level değilse hiç uğraşmayın yani, ben size diyorum. Pet'i 250 level yapmadan buraya gelmeyin. O kadar diyorum. Bakın canı güzel yaraladık. Beyler şunlar şu kadar zor olmasa gerisi kolay da bunlar çok zor ya. İşte kesince de çok iyi oluyor. Zor kesiyorsunuz, sıkıntılı oluyor. Şu lavuklarda sıkıntı zaten. Bunlar olmasa gerisi kolay. Beyler Aboneler 160'ı bulmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Beyler bir de like atsanız güzel olacak. Çok dislike geliyor. Bir önceki videomda hani çarı soydurmamak için ne yapmanız falan onu gerektiğini söylemiştim. Adamlar yani harbi ciddi ciddi öyle yapmanız gerektiğini söyledim. Zaten bir arkadaş da yoruma yazmış ki abi demiş. Adamın biri girer çarımıza ipneliğine demiş. Edit iteme, ruha bağlı iteme Efsun atar. Güzel kardeşim, bu ruha bağlı iteme Efsun atamıyorsun zaten. Onu da söyleyeyim buradan. Ben gerçi edit iteme Efsun atamıyorsun diye biliyorum. Ne bileyim yani hiç denemedim. Denemem de zaten. Denemeyin de zaten. Yani yazık olur. Ama hiç başıma gelmedi öyle bir şey bugüne kadar. Aha geldiler. Metinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Size göreceksiniz. Beyler gördüğünüz gibi uğraştırıyor işte. Beyler Nemere'nin kalbi falan çıkıyormuş. Hayatımda hiç kesmedim. İlk defa kesiyorum. Onun için daha ne çıkacağını tam bilmiyorum. Hep birlikte görürüz. Bir şey çok güzel olmuş. Metin'in canı dolmuyor. O efsane olmuş işte bak. O harbi harbi çok iyi olmuş. Harbi beğendim o şeyi. Zaten Metin'in canı da olsa bunu kesemezsin yani. Artı 20 de olsa kesemezsin. Belki artı 20'lerle kesebilirsiniz. Beyler Odil'le bu artı 20 Kratos, işte Typhon olsun. Bu zırhlar var ya, karakterler 25 T can veriyor. Gözünü seveyim 25 T. Zaten her şey tam böyle artı 20 kask, artı 20 zırh falan olduğu zaman itemleriniz edit VS'lik olduğu zaman pembe iksir falan en kötü, bakın en kötü 53T oluyor diye biliyorum. Aa sıkıştık, öldük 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 öldük. 53T oluyor diye biliyorum. Beyler şunlar çok gelmese iş tamam mı? Sağlamlar bir de. Şunları bir şöyle bir çekelim şuraya. Bunu da yakın tutalım. Beyler yani burada kesmek zor. Siz hemen burada bu metini kesmeye gelip çalışmayın. İtemleriniz kötüyken. Yani ben bile daha zor kesiyorum. Artı 20'si olanlar da zaten zor kesiyor. Zor bir metin yani bunu nasıl diyeyim? Mesela kaskınızı artı 11 yapın ki bir T can versin. Sonra ayakkabı kolye şey olsun.
Neydi? Korsanlık olsun böyle. Benimki gibi. Beyler görüyorsunuz çok zor. Bakın 2 kere öldüm. Üçüncüyü de ölüyorum zaten şimdi. Bak gördüğünüz gibi 3 kere öldüm. Harbi sinir bastı şimdi beni. Harbi uyuz oldum ipnelere. Beyler niye bu kadar zor yapmışlar ki anlamıyorum. Kesmememiz için mi yaptınız? Gözünü sevdiklerim. Beyler ama harbi Metin'i kesince iyi oluyor ya. Böyle uğraştırıyor uğraştırıyor da. Kesince harbi sağlam oluyor. Bakın bir Metin'e neredeyse 10 dakika verdik. Harbi uğraştırıyor. Ya da ben ilk kesim olduğu için mi mal gibi kesiyorum anlamadım beyler. Çünkü bu benim ilk kesim. Abi görüyorsunuz bakın ruh atıyorum Metin'in canı inmiyor. Zaten bunu ruh ayakla kesecek. Aha. Abi. Abi bu ne ya? Şuna bak, tam kestik derken şuna bak ya. Resmen ordu müptezeller. Şuna baksana reis, ben bunları nasıl keseyim? Gözünü sevdiklerim. Küfür edeceğim şimdi amına koyayım. Uf, abi şunu bir düzeltin, harbi düzeltin ya. Yeminle uyuz oldum ya. Abi neler ölmüyordu ha. Baksana şuna, can nasıl gidiyor. Baba baba. Bakayım ölürse. Tövbe estağfurullah, harbi sikeceğim analarını şimdi ha. Benim gibi adamı küfür ettiriyorsunuz amına. Abi insanı böyle sinir de edebiliyor beyler. Onu da söyleyeyim şimdiden. İnsanlar harbi böyle çıldırtıyorlar. Şuna baksana. Mavi 1'deki müptezeller 16 seviyelik şeyler resmen bizi kesiyor. Abi Saltanat Metin 2'ye buradan sesleniyorum. Gözünüzü seveyim şunları beyler. Bu kesilmiyor abi, resmen kesilmiyor ya. Beyler eksik bir şey mi yapıyoruz acaba, anlamadım ki ya. Nerede hata yapıyoruz? Abi ben kafaya koydum. Bu Metin'i burada bugün keseceğim reis.
Beyler ben şimdi videoyu durdurayım, uzamasın. Şunları keseyim sonra geliyorum hemen. Beyler geldim, temizledim adamları. Şimdi yeniden başladık. Şu şeyler çıkmasa kolay keseceğiz de işte. Ve harbi bıktım usandım yani. Kaç dakikadır bir metini kesemiyoruz. Harbi deli oldum. Daha bari daha çıkmasa. Al işte. Allah'ım ya. Harbi deli olacağım. Harbi deli olacağım. Şuna bak. Beyler ben şunları temizleyeyim. Harbi sinir oldum. Beyler temizledim ipneleri. Şimdi devam ediyoruz. Harbi deli oldum beyler. Harbi çok sinirlendim. Şimdi şu metini keseyim bir an önce de. Bak geldiler. Beyler durduruyorum videoyu, geleceğim. Ya da durdurmayayım. Şu arkadaş yardım edecek zaten bize. Keselim. Adamın artı 20'si var. Kolay kolay kesiyor beyler. Adama söyledim yardım eder misin diye. Harbi sağ ol kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Yoksa ben bu metini bir 10 dakikamı daha verecektim. Beyler kesiyoruz. Az kaldı, az kaldı, az. Beyler sonunda Allah'ıma şükürler olsun. Kestik. Uf. Beyler, beyler, beyler. Gördüğünüz gibi kırmızı ne verdi? Bir tane bar vermiş. Bir de beceri savunma yüzük vermiş. Beyler harbi. Harbi değdi beyler. Şu an değdiğine inanıyorum ben. Bu ne? Karşı atak işte. Bir boka yaramaz ama biz yine de koyalım şu. Beyler gördüğünüz gibi Korsan Adası'nda da işte bu itemlerle kestik. Zar zor da olsa kestik. Beyler söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.